Haydi bakalım şöyle bir dansa alalım hazırsak.
Geçtiğim yolda sev, bir gün sevme, hiç gitme. Tut elimden beni çok sev, kimseye verme.
Bir ömür mutlu ol inşallah. Alkışlarımız Ferhan Hanım için geldi tabii ki.
Vallahi ben bu olayı televizyonda gördüm. Ondan sonra Down sendromlu insanlara bir günlüğüne askerlik elbisesi giyiyor. Ben oradan ilham aldım. Neden olmasın dedim. Böyle bir işe kalkıştım. Onu anlatması zor, yaşamak lazım. <laughs> Tabii canım, onların mutluluğu bizi işte onların mutluluğu bizi mutlu ediyor. Benim onların mutluluğunu gördükçe ben daha mutlu oluyorum mesela. Mesela. Vallahi engelli insanlara, babalarına, annelerine Allah sabırlar versin. Yani nasıl söyleyeyim ben sana? Herkes kendi yağında kavruluyor. Herkes kendi şeyinde ama işte hayat şartlarıydı. Onların şeyiydi, eğitimiydi. Ben, ben ömrümü onlara adadım yani çocuklarıma adadım. Hmm, gereken her şeyi.
Gereken her şeyi yaparım. Ve yanı sıra bu olayın da mesela topluma bir e, faydası olur inşallah. Ben öyle düşünüyorum. Televizyonlardan gördüğümüz kadarıyla ben ilham aldım oradan. Hani inşallah başka şeylere vesile olur ki bu iş devam eder.
Ben oluyorum. Evlenmek istiyordum. Evet, mutluyum. Babam beni veriyor. Anne annem de veriyor. Babam da veriyor. Yuda yengem de, Gülsüm yengem de. Alkış.
Alkış.
Tamam.